Sabahın Sultanı Seda Sayan beş yüz kırk beşinci Bölüm Özeti, Anastasia'nın Rusya isteği ve aile içi gerilim. beş yüz kırk beşinci bölümde Sabahın Sultanı'nda duygusal bir dönemeç yaşandı. Anastasia, Rusya'ya dönmek istediğini belirtti ancak Caner buna izin vermemekte kararlıydı. Bu isteğe karşı çıkan Caner, Anastasia'nın kalmasını istediğini açıkça ifade etti. Anastasia'nın ablası Ellina ise Anastasia'ya destek vererek Rusya'ya dönme kararında ısrarcı oldu. Ellina, Anastasia'nın Melek Hanım'ı çok sevdiğini ve onunla kalması gerektiğini savundu. Bu durum aile içindeki gerilimi artırdı. Anastasia bu zorlu karar karşısında düşünmek için zaman istedi. Stüdyoda gergin bir hava hakimdi ve izleyiciler çiftin yaşadığı bu zorlu süreci izlerken duygusal anlar yaşadılar. İlerleyen bölümlerde bu gelişmelerin nasıl bir sonuca evrileceği merak konusu oldu.